Evcilerspor taç açıklanıyor. Afyon Demir maçı ilk yarısı bir bir sonuçlanmıştı. on dörtte başladığı için onun skorunu biliyoruz ama diğer maçlar on beşte başladığı için. Şimdi Şuhut Belediye Hisarspor hata. Müthiş bir çalım geldi orada. Kaleye bir şut, top ağlarda. Şuhut Belediye Hisarspor bir mükemmel golle bir sıfır öne geçiyor. Şimdi Azman belki de ilk şutunda golü buluyor diyebiliriz. Musa'da kaldı. Daha doğrusu Musa'dan Musa'ya bir pas oldu bu. <laughs> Evet, çekiç. Bir uzun top şimdi. Evcilerspor etki olmak istiyor. Kırmızı beyazlar açan orta. Bir ıska. Bir vuruş, top ağlarda bir bir. Evcilerspor golü buluyor. Mükemmel bir orta. Hamza'nın golü. Bir birlik eşitlik var mücadelede. Arkada bomboş kalmıştı. Affetmiyor Evcilerspor, beraberliği sağlıyor. otuz beşinci dakikada. yirmi yedi öne geçti Şuhut Belediye Hisarspor. otuz. Şimdi boşluk arıyor Enes. Bir pas şimdi bomboş. Hamza vuruyor top ağlarda. Hamza Önel'in golüyle Evcilerspor öne geçiyor. elli, ellinci dakikadayız. Hamza Önel bu güzel golle takım öne geçiriyor. Bomboş kalmıştı. Önünü temizledi. Çok klas bir vuruş yapıyor gerçekten. Musa da uzanınca yere değil gitmiyor o top. Geriye döndüm. Musa Delen. Bir uzun top.
Avantaja bıraktı Resul'de de. Şuhut Hisarspor Bekir'le geliyor. Bekir! Dönen top. Bir vuruş. Top ağlarda iki iki. Son anlarda beraberliği sağlıyor Şuhut Hisarspor. Son dakikalarda Değerli SPORAFYON YouTube izleyicileri, Ergün Önel ve Hamza Önel'le beraberiz. Hocam geriye düştünüz, öne geç, beraberliği sağladınız, öne geçtiniz. Son dakikalarda gelen gol bir puana iki takım da razı oldu. Şuhut Hisarspor, Evcilerspor beraber kaldı. Neler düşünüyorsunuz?
Ee, Ahmet Bey, ilk önce e, yeni sezonun bütün takımlara hayırlı uğurlu olmasını diliyorum. Bütün takımlara sakatlıksız güzel bir sezon geçirmelerini diliyorum. Bir de şu Hisarspor'un yönetimine teşekkür ediyoruz. Bizi çok güzel karşıladılar. Hiçbir olay şey olmadan e, maç tertemiz bir maç oldu.
Tertemiz bir maç oldu aslında.
Kendilerine teşekkür ediyoruz. Maça gelince ilk, ilk başta yenik duruma düştük. Sonra maçı çevirmesini bildik. E, fakat ikinci yarıda maçın sonlarına doğru son hamleyi yapamadık.
Evet.
Bitirici vuruşu yapamadık. E, baskı yiyince son dakikalarda bir gol yedik. Hayırlısı olsun.
Biraz maç önünde aslında hazır olmadığımızdan bahsetmiştik.
Evet, evet, evet.
Biraz onun
Bir kondisyon yönünden rakibimiz bizden daha iyiydi. O yönden son dakikada yediğimiz golü ona bağlıyoruz. E, bundan sonraki maçlara daha iyi hazırlanacağız. Daha iyi devam edeceğiz. Ben bütün oyuncu kardeşlerime teşekkür ediyorum. Hayırlısı olsun.
evet, Hamza'ya geçelim. Neler düşünüyorsun? Mükemmel bir gol attın. Aslında senin için güzel bir maç oldu. Ama
Ahmet abi, öncelikle verdiğin emekler için teşekkürler, gelip yayınları yaptığın için.
rica ederim.
Ee, hayatımda ilk defa santrafor pozisyonunda oynadım. Golümü de attım, Allah'a şükürler olsun. İlk başta geriye düştük. İyi başlayamadık maça hazır olmadığımız için. Ama sonrasında beraberliği yakaladık ve öne geçtik. Sezgin abinin sakatlanmasıyla orta sahamız biraz düştü açıkçası. Öyle olunca biraz geriye yaslandık. Sonucunda da dayanamadık. İkinci golü yedik. Berabere bitti. Sağlık olsun. Yani beklediğimizden daha iyiydik. Daha çok yolumuz var.
Evet.
Sezgin Hocam orta saha topu tutması bizi rahatlatıyordu. O çıktıktan sonra oyunda değişiklik yapmak zorunda kaldık. Tabii e, top tutamamıza bağlıyoruz yediğimiz ikinci golü.
Evet. Hocam siz neler düşünüyorsunuz?
Nasıl bir maç oldu sizce?
Ee, güzel bir maçtı bizim için. Yeni bir ekibiz, genç bir kadromuz var. Ee, öncelikle e, hayırlı olsun diyorum yeni sezon.
Evet.
Ee, güzel başladı bizim için. Sonu biraz kötü bitti. Ee, dediğimiz gibi kondisyon olarak biraz düşüğüz, zayıfız. Ee, bu belli oldu. Ee, ama genel olarak takımdan memnunuz. Ee, eksiklerimizi gördük. Ee, bunları ilerleyen haftalarda gidereceğiz, çalışacağız, daha iyi olacağız. Bundan eminiz. Daha iyi mücadele edeceğiz.
Evet hocam. Biz de size başarı diliyoruz. Gerçekten e, söylenenden çok daha farklı bir takım.
Evet.
Değişik bir ekip olmuş açıkçası.
Evet.
E, kalan maçlarınızda Evcilerspor ailesine başarılar diliyoruz.
Çok güzel maç oldu. Seyir zevki çok güzeldi.
Kesinlikle izleyen de çok fazlaydı.
Evet. Evet.
Açıkçası futbolda Süper Amatör Ligi özlemişiz hocam.
Evet. Aynen, aynen.
Bu ligin açılışı da sizde nasip oldu.
Evet.
Açıkçası şahsıma da öyle düşünüyorum.
Evet. Evet.
Bundan sonraki maçlarınızda Evcilerspor'a başarılar diliyoruz. Umarım dostluğun, centilmenin kazandığı bir sezon olur. Temelli öyle dileklerimiz bu yönde. Evet değerli SPORAFYON T V YouTube izleyicileri, Şuhut Belediye Hisarspor camiasıyla beraberiz. Şu, e, Furkan Hocam ve Mehmet Pek'le beraberiz. Hocam öne geçtiniz, geriye düştünüz, beraber bitti. Maç neler düşünüyorsunuz?
E, maça e, ilk başta iyi başladık. E, güzeldi ama e, daha hazır değildik. E, bazı değişiklikler yaptık. Güzel bir gol attı Mehmet. E, gerçekten çok şık, orta sahadan taşıdı geldi.
Çok şık uzaktan gerçekten.
Eksiklerimiz var, bunları biliyoruz. E, antrenmanlarda zaten üstü, üstüne üstünde duruyoruz bu e, eksiklerimizin. İlerleyen haftalarda bu tecrübe eksikliği de biraz daha kapandı, kapanınca muhakkak daha iyi sonuçlar bizi bekliyor diye düşünüyorum. Ee, bugün öne çıkan gençlerimiz oldu. Gerçekten ligde hangi takıma koyarsan koy oynayacak e, durumda olduğunu gördük.
Çok mücadele dozu yüksek bir maç oldu aslında.
Özel Evet, yani tam böyle doğruları yapamadık. Sahada isteni, istenileni veremedik. Zaten bu istenileni vermiş olsa e, skor zaten çok başka olacaktı. E, maçı izleyenler de zaten bunu görecektir. E, ilerleyen haftalarda daha iyi üç puanla tanışacağımızı ve devamın geleceğini e, düşünüyorum.
Zamanla olacaktır diye düşünüyorum. Evet Mehmet Pek, sen neler düşünüyorsun? Müthiş bir gol. Beraber biten bir maç.
Ee, öncelikle rakibi buraya geldi.
Sana neler düşündürüyor?
Tebrik ediyorum. İyi bir mücadele oldu en azından. Ya ilk haftalar bunlar olabilir. Takım daha uyuşmuyor, hazır değiliz. Rakip de tam hazır değildi. Biz de değildik. Yani çok iki üç net pozisyon kaçırdık. Olabilir. Futbol şansı yanımızda değildi. Ama mücadeleyi daha çok arttırmalıyız. Yani kimsenin hiçbir eksiği yok. Mücadele açısından daha çok arttırırsak inşallah daha iyi şeyler olacak.
Evet, bu sene nasıl görüyorsunuz Süper Amatör Lig? Sizce nasıl?
Süper Amatör'de biraz e, Birkaç takım üstüne yine bir yığılmalar oldu. Yani diğer takımlar biraz daha e, farklı oyuncularla, yani tanınmışların dışında biraz daha oyuncularla devam edecek gibi duruyor. E, tabii onlar bizi ilgilendirmiyor. Biz önemli olan bu çocuklar, Şuhut'un çocukları, Afyon'un çocukları gelişebiliyor mu, gelişemiyor mu? Beni zaten altyapıdan da bilenler bilir.
Evet.
Benim oyuncularım, benim oyuncularım teknik kapasitesine önem veriyorum.
Takip ediyoruz hocam.
Onların mesela teknik olarak gelişmesi. Çünkü zaten futbol gücü eklersin, e, topla oyun bilgisini artırabilirsin ama teknik e, bir zamanda verilmesi gerekiyor. E, bunu vermediğin zaman vermesi biraz daha ileriye, ilerleyen yaşlarda zorlaşıyor. Bunu öğrenip e, üstüne koya koya devam etmeye çalışıyoruz. Bizim e, yani diğer takımlarda biz zaten maç maç ilerliyoruz. Yani bu haftaki maçımızla ilgili farklı çalışmalar ki Evciler mesela lige yeni çıkan bir takım olduğu için e, onların e, hakkında çok bir analizimiz olmadı. Hani bilmiyoruz rakibimizi ama diğer takımlarla ilgili elbette yani skor farklı olabilir, e, baş başa yani beraber olabilir veya yeni, yenip yenilebiliriz.
Onlar da çok hazır maç yapamadan gelmişler.
Bunlar önemli değil. Önemli olan sahadan bizim neler alabileceğimiz. E, ki zaten son zamanlarda takımımıza katılanlar oldu. Onları da bilmediğimiz için biraz daha böyle tanıma fırsatı bulmuş olduk ilk maçtan. İlerleyen süreçte yani klişe olur biraz bu. Hani daha düzelteceğiz, daha iyi gideceğiz ama gerçekten öyle olacağını düşünüyorum ben. Lig hakkında da dediğim gibi yani birkaç takımın üstünden işte oyuncular toplandı ama biz yani üstümüze düşeni kendi takımımız adına yapacağımıza inanıyorum yani.
Sen düşüncen ne? Lig hakkında neler düşünüyorsun bu sene?
Ya herkese hayırlı olsun. Lig başladı. Ben de teknik hocamın dediklerine katılıyorum. Aynı şekilde.
Evet. Biz de size bundan sonraki süreçte Şuhut ve Hisarspor camiasına, ailesine başarılar diliyoruz.
Teşekkür ederim.
Diğer maçlarda görüşmek üzere.